Ne oldu hesabın sonu? Sahiden merhamet mi yoksa...
Yoksa?
Yoksa sevdalandın da Nazlı kızımıza adına merhamet mi diyorsun?
Yanlış anladın.
Ha, geldi mi?
Evet geldi, buyurun.
Sağ ol canım.
Rica ederim.
Kızlar takımı. Bakın burada ne var?
O ne? Sürpriz mi?
Birlikte bakalım mı ne olduğuna?
Evet.
Tamam, o zaman kaldırın bakalım bunları. Bütün masaya ihtiyacımız olacak çünkü. Ben de yardım edeyim. Açalım bakalım. Tada!
Aa, oyun mu? Nasıl oynanıyor?
Ben de bilmiyorum. Şimdi ona beraber bakacağız. Bir dakika. Hah. Ben şu kağıdına bir bakayım. Siz de içindekileri çıkartın bakalım.
Geldim, geldim. Hayır, geldim. Nazlım!
Babam.
Kızım. Nereden çıktın sen? Canım kızım. Canım kızım. Kızım.
Bakayım sana. Babam, iyi misin? Nasılsın?
İyiyim kızım. Sen beni merak edip de mi geldin? Kurban oldum. Canım.
Babam, ben de çok merak ettim sizi. Oya nerede? Ben aradım, ulaşamadım da ona. Nerede şimdi? İyi de lütfen.
İyi, herkes iyi. Hepimiz iyiyiz. Sakin ol biraz.
Ama nasıl sakin olayım? Sizin ne işiniz var burada? Rüstem'in alt katı burası.
Yavrum, her şeyi anlatacağım sana. Her şeyi. Önce bir soluklan. Bak misafirimiz kapıda kaldı. Hoş geldiniz.
Merhaba efendim. Hoş bulduk.
Buyurun lütfen.
Nazlı siz konuşun. Ben dışarıda beklerim.
Ne dışarısı, lütfen buyurun.
Geç, geç.
Evet kızlar, sevdiniz mi bakalım oyunu?
Evet, çok sevdik. Bundan sonra hep oynayalım. Evet Melek teyze, bundan sonra sürekli oynayalım.
Tamam, hep oynarız tabii. <laughs> Tamam siz hadi bakalım boyama yapmaya devam edin, tamam mı?
Tamam. Sinem, benimkini de verir misin? Veririm. Seninki, benimki bu. Ay, kalemim düştü. Ay.
Asude teyzeciğim, iyi misiniz? Düşünceli görüyorum sizi şu an.
Murat'a aklım takıldı biraz. Yani son zamanlarda onu biraz düşünceli görüyorum. Ne zaman görsem dalgın ya da sinirli.
Ama çok zor şeyler yaşadı Asude teyze. Dalgın ya da sinirli olması doğal değil mi?
Öyle ama ne zaman bitecek bu? Ne zaman normale dönecek?
Asude teyzeciğim, bence Murat tüm bu yaşadıklarına rağmen gayet sapasağlam ve güçlü duruyor. Yani onun yerinde bir başkası olsaydı bu kadar ağırlığın altında ezilirdi, emin olun bana.
Sabırsız mı davranıyorum sence?
Ay asla olur mu öyle şey? Ya siz onun annesisiniz. Yani sizin tek istediğiniz onu bir an önce iyi görmek.
Evet, onu eskisi gibi en iyi haliyle görmek istiyorum.
Biliyorum ve göreceksiniz de, emin olun. Ne konuşmuştuk onu hatırlayın. Biz Murat'a inanmaktan asla vazgeçmedik ve vazgeçmeyeceğiz de. Evet, bazen fikir ayrılıklarına düşüyoruz Murat'la. Siz de, ben de öyle. Ama günün sonunda önemli olan tek şey onun iyiliği.
Bunu her şeyden çok istiyorum.
Biliyorum, biliyorum. Olacak da, hiç merak etmeyin. Biz ona inanmaktan vazgeçmeyelim yeter. Onun bize ihtiyacı var Asude teyze.
Tamam.
Neler yaşamışsınız baba öyle? Neden bana hiç haber vermediniz?
Haber verip de ne yapacaktın be kızım? Üzülüp kahrolacaktın.
Baba olur mu öyle şey? Ya biz yabancı mıyız? Aileyiz biz. Böyle bir şey nasıl haber edilmez? Rüstem rahatsız ediyor musun?
Ne rahatsız edecek bizi daha? Az kalsın canımızı alıyordu. Allah'tan sen gittin de kurtuldun.
Sümbül, o nasıl laf öyle? Yok kızım, rahatsız mahsus etmiyor. Sen düşünme bunları. Anlattım ya, kafası gidik onun. Hiçbir şey hatırlamıyor.
Ben hatırlıyorum ama ne olacak? Boyu devrilesice. Neler etti bize.
Geçti o günler. Allah bir daha yaşatmasın.
Geçti, geçti ama nasıl geçti? Delip de geçti. Geceler sabah olmak bilmedi. Ben sabahlara kadar nasıl dua ettim? Allah'ım canımı al diye dua ettim.
Sümbül, üzme şimdi kızı.
Ben üzmek için mi anlatıyorum? Benim içim yandı, kavruldu. Benim kızımı gözümün önünde alıp götürdüler. Hapislere düştü. Ölümlerden döndü benim yavrum. Yaşamayan bilmez.
Doğru söylüyorsun Sümbül abla. Yaşamayan bilmez.
Gerçekten çok geçmiş olsun. Keşke bana da haber verseydin. Belki benim de elimden bir şey gelirdi ha.
Seni üzmek istememişler. O yüzden söylememişler işte.
Bak, bak Furkan Bey beni anlıyor, doğru söylüyor. Seni üzmek istemedik. Aklın bizde kalmasın istedik. Kan kustuk, kızılcık şerbeti içtik. Yine de ses etmedik. Düzenin bozulmasın diye çilemizi biz çektik.
Sümbül. Nazlım oraya gezmeye mi gitti? Çalışıyor işte kız.
Çalışsın. Bir şey mi diyorum ben? Allah Allah. Herkes kendi çektiği çileyi biliyor. Onu diyor.
Hoşça kalın, teşekkürler. İnanmıyorum ya. Gerçekmiş. Kerem.
Ne oldu?
Gerçek. Benimle çalışmak istiyorlar.
Harikasın. Sonunda emin oldun işte.
Evet. Umarım başarabilirim.
Hiç şüphen olmasın. En iyisini yapacaksın. Şirketin adı neymiş?
Miyako Turizm mi ne öyle bir şey. Bir dakika. Nazlı ablam arıyor. Efendim Nazlı abla? Evde misin? Tamam hemen geliyorum, bekle. Aşkım Nazlı ablam gelmiş, beni de görmek istiyor. Ben bir eve gidiyorum.
Tamam sevgilim, görüşürüz. Ha bu arada fotoğraf konusunda ciddiyim.
Görüşürüz.
Görüşürüz sevgilim.
Ajansa ne diyeceğim ben ya? Çekim var diye biliyorlar. Abi düşündükçe kafayı yiyeceğim. Kadına bak nasıl paketledi bizi.
Ekmeğin büyüğünü bulmuş işte. Daha düne kadar Nuri Bey diye gezmiyor muydu?
Amma da para göz kadınmış be.
Öyledir o. Ama benim anlamadığım bu iş büyük iş. Oya'ya nasıl geldi?
Öğreniriz kanka. Kim var arkasında buluruz bu işin. Öyle ufak tefek bir iş değil bu. Kesin bir numara var bunda.
Benim birkaç görüşme yapmam lazım iş için. Kusura bakmayın.
Estağfurullah, tabii, tabii.
Ya Furkan Bey, ben vaktinizi alıyorum biliyorum ama benim bir Oya'yı da görmem lazım.
Benim vaktim var. Zamanını al sen.
Neredeymiş o ya?
Sormadım nerede olduğunu ama geliyormuş.
İyi. Gelmişken Oya'yı görmen de iyi olacak.
Baba, Oya iyi mi?
İyi, iyi çok şükür.
Oyam iyi olmayıp da ne yapsın ha? Bir çare. Hayata tutunmaya çalışıyor. Yaşadıkları kolay mı benim kızımın?
Tamam be Sümbül. El birliğiyle atlatacağız. Kötü günleri düşünme artık.
Nasıl düşünmeyeyim? İnsanın içinden kolay kolay çıkmıyor. İz bırakıyor. Öyle bir iz ki derin izler bırakıyor. Sordum da söyledim. Sonra Sümbül ablam başıma ekşidi deme bana.
Aşk olsun Sümbül abla, niye öyle bir şey diyeyim?
Bilmem artık. Ben acımdan konuşuyorum. Sen boş ver, kafana takma. El elde, baş başta yıkıldık, kalktık biz. Sen güzel güzel hayatına bak.
Sümbül, yeter.
Tamam baba, sen sinirlenme, boş ver. Bırak da Sümbül abla ne söyleyecekse söylesin.
Ben senin için diyorum vallahi. Bak ne güzel hayatını kurmuşsun. Güzel güzel giyinmişsin. Sürüp sürüştürmüşsün. Altında araba, getirenin götürenin var. Maşallah. Daha ne isteyeceksin ki hayattan?
Ya sabır, ya sabır.
Şu yanındaki adam kim? Hayırdır seni getiren?
Murat Bey'in yakın bir arkadaşı.
Kız, aranda bir şey mi var yoksa?
Ya ne alakası var Sümbül abla?
Olur olur. Sen kaçırma bunu. Zengin, yakışıklı. Bak vallahi bundan iyisini bulamazsın. Benden söylemesi sana.
Yeter artık Sümbül, yeter. Bak misafirimiz var diye ses çıkartmıyorum. Yettin artık, yettin.
Tamam baba, tamam. Sümbül abla, bak o sadece Murat Bey'in benim bir arkadaşım. Bizim aramızda sandığın gibi bir şey yok. Lütfen bir daha böyle şeyler düşünme.